Zayıflama çayı hakkında satın alıp deneyim sahibi olmuş kişilerin yazmış olduğu yorumları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kullanıcıların çoğu gerçek kullanıcılar. Fakat mutlaka ürünü satan kişilerin de araya kaynayabileceğini hatırlatmak istiyorum size. Öncelikli olarak Funbody nedir? Ne işe yarar? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Orijinal satış sitesinde kilo vermeye yardımcı olduğu ve yağdan kilo kaybetmeyi desteklediği belirtiliyor. Kullanım şekli ise sıcak veya soğuk suyla karıştırılmak suretiyle 5 dakika demlenmesi bekleniyor. Sonrasında dibindeki tortularla beraber tüketilmesi tavsiye ediliyor. Özellikle kahvaltıdan yarım saat kadar önce tüketilmesi en çok tavsiye edilen tüketim şekli arasında bulunmakta. Bunun dışında hiç zaman kaybetmeden internetteki kullanıcıların kullanıcı yorumlarından bahsetmek istiyorum. Bir kullanıcı inanmadığını belirterek satın almış deneyim sahibi olmak için. Alıp kullanmaya başladıktan sonra ilk ayında 4 kilo 200 gram verdiğini belirtmiş. Zaten ürünü satın alırken web sitesindeki danışman kendisine 3 ay boyunca aylık yaklaşık olarak 3 ila 4 kilogram kadar kaybederek maksimum 12 kilogram zayıflayabileceğini belirtmiş. Bir başka kullanıcı hiçbir şekilde inanmıyorum, bu tarz tozların da ayrıca sağlıksız olduğunu düşünüyorum demiş. Kesinlikle almayın diye belirtmiş. Bir başka kullanıcı çok severek kullanıyorum, aldığım günden beri sıkılaştığımı hissediyorum. Özellikle yağdan kaybettiğimi fark ettiğim için çok mutluyum. Bu kadar işe yarayacağını açıkçası bilmiyordum diye belirtmiş. Bir başka kullanıcı arkadaşlar buradaki yorumlara gerçekten inanıyor musunuz? Bu ürünü aynı zamanda satan kişiler de yorum yazabiliyor, biliyorsunuz değil mi diye belirtmiş. Evet, gayet mantıklı bir açıklama. Ama herhangi bir şekilde bu video ürünü karalamak için değil, kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarını sizlerle paylaşmak, kullanıcı yorumlarının tamamını bir yerde derlemek adına yapılmıştır. Bunu da belirtmek isterim. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce böyle bir çay kullandınız mı? Ya da Funbody'yi hiç kullandınız mı? Kullandıysanız lütfen siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.